Konuş.
Konuş. Ne, ne diyeyim?
Niye?
Oha.
Çok kötüler amına koyayım ama ya.
Damn man.
Ben onu keserim ki.
Scarface. Scarface'i izliyoruz. <laughs>
Allah'ının kitabını.
Bak buraya o aslanı düşüş şeyini koyacağım.
<chuckles> Geliyor amına kodumun oğlu geliyor.
<laughs> Tam o sahne burası. Aslana düşüş.
Ananın düşüşü.
<laughs> Öf. Scarface Adem. Oğlum bu adam mal lan. Graps oynuyor. Amına koyayım. Graps Yasuo mu oynanır lan?
Damlaya damlaya göl.
Gerçi yaptıklarım benim de farklı değil ama. <laughs>
Başına ne dersin?
Ananı sikeyim. Scarface'in düşüşünü yaptım ben de. Neyse enti.
Mal.
<laughs> Benim çok kötü kaldı ya. Sıkıntı yaratmaz herhalde.
Sen çok ağlıyorsun ama.
A B D D A G B. Ben ne gir? Aa ben yenilmez girmişim. Enti. Bak sana yenilmez Vladimir öğreteceğim.
Az sus amına koyayım, azıcık sus ya.
Amına koydum. Ne yapıp ne yapacağını sana mı soracağım lan aslanım?
Zaten bok gibi oynuyorsun amına koyayım.
Kes sesi Scarface. Attığım flash'tan sonra bence konuşma.
Ne varmış onda?
Scarface flash'ıydı. <laughs> Bu Yasuo da aynı sen gibi oynuyor ama. <laughs>
Hı hı, tamam.
Buraya gel Yasuo. Çayvana'ya gidiyor ya.
Geliyorum maymun, ölme.
Öldüm. Aa!
Aferin.
Siktim. Ay be. Scarface gibi hissettim kendimi artık.
Oğlum azıcık sus amına koyayım ya. Lan ne kadar susuyorsun?
<laughs> Ne oldu lan?
Hay beri. İlk bir bot alacağım lan.
Bana içini dök.
Bak orospu çocuğunun aldığı iteme bak. Abi bunlar ama bunlar
Be- benimkine bak. Nasıl? Benimki mi daha iyi, Kog'Maw'ınki mi?
benimki.
Kadehimin yarısı boş.
Adam beni çıplak görse ne yaparsın lan?
Ne yapayım oğlum?
Domalırsın bence.
<laughs> Ya.
İtimayla
İtinayla domaltılır diyor bu Demir. Aha. Nasıl bir kelime amına koyayım? İtinayla kan alınır.
hasat
Geldim.
Gel.
ne kadar
Ya ben bunu tek keserim ya. Sen rahat olsana.
Hı hı, aynen aynen.
Flash yok.
Amına koyayım benim. Oğlum ölmemiş o adam bir de ya.
Ölmeyecek oğlum. W bastım. Salmazsa diye düşündüm. Kalsın diye W bastım da. Sen de vurmadı. Kalmadı da.
Malsın çünkü.
Sen malsın. Ignite yok. Bunu keseyim mi?
Bana niye soruyorsun oğlum? Kesebiliyorsan kes.
başla çalış.
Flash yok bunun.
Bayağı salaksın.
İyi oldu da flash'ını aldım işte, daha ne istiyor? Aha. Scarface geldi.
Hayret. Sübhanallah. İlk defa görenler beğensin abi videoyu hemen. Takım taşıyorum.
Lan dur, ölüyorum amına.
Vay ananı sikeyim.
Bu Vladimir niye hasar yemiyor? Yasuo düşünüyor şu an. Yasuo derin derin düşünceler içinde.
Aferin, öldün galiba.
Ha, öldüm bak.
Geldim ben.
Kes şunu. Flash hala yok.
Ananı sikeyim, o Q nasıl kaçıyor? O Q ben
Hmm, teşekkür ederim. Scarface. <laughs> Scarface.
İzle bot lane'i.
Mejai alacağım. Hmm, yere, yere, A, yedi.
Siz nasıl oyunlar oynuyorsunuz? Sen niye flash attı?
Keseceğiz. A Pike Allah'ını.
Sen niye flash attı?
Kanın
Niye atmayayım oğlum ya? Takım gene leş gibi.
Scarface Adem.
Az sus amına koyayım ya. İki yıldır Lee Sin mi oynuyorum?
Kan beynime sıçradı.
Manitalar Adem'in flashlarına hayran.
Başka neye hayran biliyor musun? Annene.
Benim annem oy anasına bak oğlunu al demişler oğlum.
Başına ne dersin?
Oha. Yasuo da Torn Blender amına.
Mükemmel.
Lan bu hız kesenle oynayacak galiba. Scarface flash'ı. Bu çocuk boosted mı?
Kim o?
Bilmiyorum bu çocuk kim?
Sen mi?
Ben.
Damlaya damlaya
Sen Kürtsün. Onu biliyorum.
Kapat seni ananla baban bir kere kardeş.
Hı hı.
Karen. Oğlum bizim top lane fena sikmiş. Yasuo yine var karşıda, skorlara bak.
Lütfen bana içini dök.
Amına koyayım bak gene gitti.
Tutam. Yasuo botaymış lan. Aa, Shyvana'nı
Oğlum niye geri çık? Orospu çocuğuna bak ya. La gir.
Shyvana'nı kemplerini alıyor Yasuo.
Kadehimin yarısı
Ben de barikat alırım abi.
Abi gerizekalı adamı zorla adamı kestim ya.
V P yazıyor bak.
Ben muteledim maymunu. Gittim zorla adamı kestim amına koyayım. Zorla ya.
Hasat dolunayı ne kadar
Shyvana da ejder alıyor. Alsın ya. Yasuo zaten A F K gibi bir şey. Shyvana'nın ormanı dönüyor. <laughs> Baba.
Çarpım yok da.
Başlangıç.
Ya amına koyayım.
Neyse kule.
Kog'Maw ne kadar kötü ama ya.
Lan ejder alıyor o.
Kanımsın.
Mel devam ediyor ejderi.
Aferin lan gerizekalı.
Kanka adamlar Scarface ama.
Mükemmel.
<laughs> Scarface'ler.
Amına koyduğumun delisi ya.
Oğlum bok gibi oynuyorlar la. Harbiden çok kötüler. Of.
Adamın itemlere baksana.
Sen benim itemleri görüyorsun.
Kan beynime sıçradı.
Oğlum seninki şey kabul edilebilir. Şeye bak, Kog'Maw'a bak amına koyayım.
Kog'Maw da meta yapıyor işte. Keskin sağanaklı falan filan. Meta yaptığını düşünüyor daha doğrusu.
Sen ne yapıyorsun?
Ben mele tecavüz. Ne yapayım amına koyayım? Yapmayayım mı?
Kime?
Mele tecavüz bak.
Hmm.
Pıhtılar üzerinde.
<laughs> Flash yok meleği.
Geldim. Geldim, bana bırak, abine bırak.
Okey al. Flash yok.
Amına sikeyim bu Q verme ya.
W'su da yoktu da gelmiş midir bilmiyorum.
Oo, gel gel, şey var burada.
Hayat
Kim var?
Shyvana.
Bir dakika. Mele tecavüz.
Oğlum gold da vermedik.
Destan yazdı.
bana da
Ay ne. Niye herkes Shyvana'ya toksik diyor ki? Lane'de siz kaybediyorsunuz oğlum. Gerizekalılar. Öldüm. Yardıma gelebiliyor musun?
Gelmem.
Gelmedi ya. Ne koyayım? Can geldi.
Ne gelmedi lan?
Canın animasyonunu geldi. Jinx'in roketi değdi, öldüm. Kötü oldu. Enti. Flash'ım var mıydı ki bakmadım. Büyük ihtimal vardı, dağıtmadım ya. Malım am. Enti.
Lee Sin'e şey geri gelmiş lan. W Q. Eskiden yoktu öyle bir şey. Bak orospu çocuğuna bak.
Yarısı boş.
Allah'tan jungle'ınız çok iyi amına koyayım.
Şey, alt tab'da Scarface açıp Scarface izleyeceğim. Şuradan geçmişte vardı.
Hı hı, izle.
Dur. <laughs> Dur kule altına çekeyim de çarı.
Damlayı damlaya göl.
<laughs> Sardı. Ben top kulesini
Hasat dolunayı.
Sen Valo yükledin mi gerizekalı?
almaya gidiyorum. <laughs> Yükledim de client hatası veriyorum ona. Bilmem bilmem ne hata diyor. Uğraşmadım daha. Bu Vanguard sürümü diyor. Bu oyunda diyor uyumlu değil diyor. Senin dedim <laughs> ananı sikeyim.
Kanla başla çalışalım.
Oo! They are faker.
Öldün. Değil mi?
They are faker.
Öldün mü lan?
Babalar ölmez.
Hayret. Gerçi onlar amına koyayım bir yedi Yasuo sıfır yedi o ne?
Ay, F F G G.
Oğlum yedi otuz iki ne amına koyayım?
Hmm.
Oğlum oha.
Oha chat ne diyor la?
Hayret.
Ben oynamam la.
Amına oğlum Grandmaster'ı taşımacılık ha.
Ben oynamam la. Ne diyor la?
Hadi daha Zümrüt üç olacağım amına koyayım hadi.
Hmm.